Şunu bilmek ve kabul etmek gerekiyor. Yani karavan hayatından öte herkesin gerçekten ömründe bir takım hobileri, kendine ayıracağı keyifli anları olması gerekiyor. Hayat aslında anlardan ibaret. Bunu hep söylüyoruz ama çok da gerçekleştiremiyoruz. Tabii ki genç yaşlarda çalışma mecburiyeti olduğu için belli bir zamana kadar bir birikim yapmak gerekiyor. Fakat sonrasında insan mevcut konfor alanını, kurduğu yaşam alanını vazgeçemiyor. Bu o kadar kolay olmuyor. Aslında en kolay yapılması gereken de bu. Ne zaman ki bu konfor alanınızı ya da işte çevre baskısını halledip hobilerinize, kendinize vakit ayırabileceğiniz bir şeylere yönelebilirseniz o kadar da mutlu oluyorsunuz. Yaşam o kadar büyük değil, zor değil. Aslında çok minimal, çok basit ve de başarabilirsiniz. Çok keyifli.